Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, zor zamanlardan, zor günlerden geçiyoruz. Üçüncü Dünya Savaşı fitili ateşlenmiş durumda. Bu savaş gittikçe büyüyecek. Barış uzlaşmaları, arabuluculuk hepsi boş. Hiçbir işe yaramayacak. Bu ateş büyüyecek. Cenab-ı Allah Hz. Nuh Aleyhisselam tufanında insanları suyla terbiye etti. Ahir zaman insanlarını, haddini aşmış insanlarını ateşle, yani savaşla terbiye edecek edepsizleri, zalimleri, ahlaksızlık yapanları, kendini bilmezleri, haddini aşanları. Birincisi, kıtlık yaşayacağız. Susuzluk yaşayacağız. Birçok zor imtihandan geçeceğiz aziz ve kıymetli kardeşlerim. Bu aslında ölüm kalım savaşıdır küffarla, Deccal'ın sistemiyle. Bu harp ölüm kalım harbi olacak. Bu ateş bütün dünyayı saracak ve hızlı bir şekilde Rusya, Almanya, Avrupa Rusya, Japonya Rusya, bu şekilde İslam ülkeleri de içinde olmak üzere daha sonra İslam'la küffarın savaşına dönecek aziz ve kıymetli kardeşlerim. Geri dönüşü olmayan bir yola girdik. Öyle bir zor harp olacak ki bu, Cenab-ı Allah sizleri, bizleri, masumları, ehli iman kimseleri muhafaza etsin. Misal, aziz kardeşlerim, Öyle bir vakte girdik ki insanlar şunu diyecek: eyvah, eyvah. Bu harp ne şiddetli bir vakadır ve ne çetin bir harptir. Bu harp ne kadar da büyük oldu, korkusu ne kadar da azametli oldu diyeceği günlere doğru doğru yol alıyoruz. Misal olarak 100 nefer olan bir baba, 100 nefer olan oğullarının hepsini harbe hazırlayıp yollayacak ve aziz kardeşlerim, o 100 delikanlıdan bir fertten başka hiçbir kimsenin sağ kalmadığı görülüp hissedilecek. Çok çetin bir zamana giriyoruz. Buna göre tedbirinizi alınız. Artık kılıçlar kınından çıkmış, hakla batılın savaşına doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: gelecekte İslam'dan başka milletler ittifak edip size karşı saldıracaklar. Nitekim yemek yiyen halk yemek kabına saldırdıkları gibi buyurdu. Bunun üzerine ashab efendilerimizden birisi, ya Resulallah, o günde bizim az olmamızdan dolayı mı o milletler bize saldıracaklar diye sordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bilakis o günde siz nüfus bakımından çok olacaksınız. Fakat siz selin sürüp götürdüğü çerçöp gibi hafif olacaksınız. Ve yemin olsun ki Cenab-ı Allah düşmanlarınızın kalbinden sizin korkunuzu ve muhabbetinizi söküp atacak ve sizin kalbinize de vehim koyacaktır buyurdu. Bu söz üzerine yine ashab efendilerimizden bir zat-ı âli dedi ki, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, vehin nedir diye sordu. Efendimiz aleyhisselam, dünyayı sevmek, ölümü de istememek ve hoş görmemektir buyurdular. Sadaka Resulullah. Bugün baktığımızda kendimize, insanlığa, İslam alemine dünyayı sevme duygusunun haddi aştığını, ölümü istememe duygusunun haddi aştığını, bütün insanların gönlünde ölümden korkmak, dünyayı sevmek duygusunun ileri seviyede olduğunu görüyoruz. Biz cihat ruhumuzu kaybettik. Biz aslımızı kaybettik. Biz Nur-u Muhammediye'nin ruhunu kaybettik aziz ve kıymetli kardeşlerim. Bizler kızıl elmamızı unuttuk. Bundan dolayı Cenab-ı Allah bizi ve insanlığı büyük bir ateşle imtihan edecek. Tabii ki işin sonunda Cenab-ı Allah Müslümanlara yardım edecek ve kafirlere de gazap edecek. Bu da Cenab-ı Allah'ın bir rahmetidir bize elhamdülillah. Aslında aziz kardeşlerim, bu savaş Hz. Mehdi Aleyhisselam ile Deccal'in savaşıdır. Deccal'in niyeti ve Deccalizmin sisteminin hedefi aziz kardeşlerim, insanlığın %80'ini, %90'ı imha etme planına göre hareket ediyor. İnsanlığı imha eden bir harp istiyorlar. Bu harbin sonunda mağlup olacak tabii ki Deccal ve Deccal'e hizmet edenlerdir. Cenab-ı Allah'ın yardımıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bereketiyle İslam galip olacaktır. Hatta o çetin günlerde aziz kardeşlerim, Araplardan da birkaç ülke, 4 ülke kadar dinlerini bırakıp Rus ordusuna, düşman ordusuna geçerler. Onların tarafına geçerler. Gördükleri büyük kolaylıktan ve bu cesametli işten dolayı Hristiyanlığı kabul ederler korkudan ve ölüm korkusundan dolayı aziz ve kıymetli kardeşlerim. Lakin Cenab-ı Allah Müslümanlar üzerine sabrı, yardımı ve zaferi indirir. Küffarla öyle bir harp ederler ki onlardan binlercesini öldürürler. Hatta süvari atları binlercesi darmadağın olur.
Bugüne geldiğimizde Ruslarla bir anlaşmaya varılmaya çalışıyor. Anlaşma olsa dahi yine anlaşmayı bozacak Ruslardır. Çünkü Ruslar kendilerine rahat durmayacaklar. Hadis-i şeriflerden anladığımız kadarıyla Ruslar bütün dünyaya savaş açacaklar ve böylece gidişatta bunu gösteriyor. Böylece 3. Dünya Savaşı'nın tam merkezinde kendimizi bulacağız. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki Allah'ın Resulü, her cümerç karışıklık, yani insanların birbirine düşmeleri, savaş, büyük savaşlar sırasında ibadet etmek benim yanıma hicret etmek gibi sevaptır buyurmuştur. Bugün değirmen dönmüştür. Yani harp şiddetlenecektir. Böyle zor bir zamanda ne yapmamız gerektiğini Efendimiz Aleyhisselam'a sormuşlar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyurmuş ki Meryem oğlu İsa aleyhisselamın arkadaşlarının yaptıkları gibi sabır ve tahammül edersiniz. Her daim galip olan Cenab-ı Allah'tır. El Fatiha salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.